Sevdiğin kadar sevileceksin. Her gecenin bir sabahı oluyor. Şu koskoca dünyada bile karanlıkta kalmıyor. Bugün yeni bir gün diyerek hayat başlıyor. Bir sen değişmedin bende sevdiğim. Ayrılık bir ateştir sarar tüm bedeni. Duygular alev olup yakar can evini. Gözündeki yaş söndüremez ateşini. Sakın düşünmeden elveda deme bana. Seneler geçti ah, mevsimler geçti. Bir sen değişmedin bende sevdiğim. Sevdalar değişti, aşklar değişti. Bir sen değişmedin bende sevdiğim. Yine yağmur var dışarıda ve benim yüreğimde. Bağırsam sesimi duyarsın diyorum. Ama bağıramıyorum. Gülebildiğim kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti diye üzülme. Sevdiğin kadar sevileceksin.